Wise Pharma olarak aslında vizyonumuz şu: eczane sektöründe yaşanılan değişimin öncüsü olmak ve eczane kanalında akla gelen ilk eğitim ve danışmanlık firması olmak. Aslında vizyonumuz bu. Burada bir liderlik görevi üstlenmek istiyoruz. Wise Pharma çok genç bir şirket, çok yeni bir şirket aslında. Daha 3-4 aylık bir mazisi var ama ben uzun zamandır eğitimler veriyorum. Türkiye çapında 3000'den fazla eczacımıza eğitimler verdim. Eczane danışmanlıkları yapıyorum. Bambaşka bir background'dan geldiğim için markette, parfümü taraflarında çalıştım ve bambaşka ekipleri yönettiğim için burada eczane kanalının dinamikleriyle sentezleyen yepyeni bir model ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla bu model çalışıyor. Çünkü yaptığımız eğitimler, yaptığımız danışmanlık süreçleri bunu gösteriyor. Bunun Türkiye'de mümkün olduğu kadar yaygınlaştırılmasını istiyoruz. Çünkü eczanenin dinamiklerini koruyarak gelecekteki perakendecilik modeline bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Wise Pharma olarak bunun en doğru sürecini yöneteceğimize inanıyoruz açıkçası. Önümüzdeki dönemde bambaşka süreçler yaşayacağız. Dolayısıyla o Türkiye'de oluşacak yeniliklerde bu değişime aslında öncülük etmek istiyoruz diyebiliriz vizyon olarak.